Geçtiğimiz günlerde bir organizasyon yapıldı. Bizim Karalahana'nın bu organizasyonun ev sahipliğini yapan Süleyman Tarakçı ve müdürü Güler Topuk. İlk defa adını duyduğum yemek derneği varmış. Bu derneğin de Rize İl Başkanlığı'nı yapıyormuş. Aldığım haberlere göre köylerde lahana kalmadı. Bu lahana organizasyonundan sonra lahana çorbasında lahanada patlama yaşandı arkadaşlar. Her yerde lahana yanıyor. İstanbul'da kazan kazan gidiyor. Ankara'da kazan kazan gidiyor. İzmir'de, Bursa'da her yerde lahanada patlama yaşandı ve Rize ekonomisine çok büyük katkısı oldu. Bu kışın lahana sevdamızdan biraz ödün vereceğiz arkadaşlar. Bütün lahanalar gitmiş arkadaşlar. Ya ben bu ve bazı siyasetçilerin şu özelliğine hastayım ya. Yani diyelim ki Şenol'u bir yere getirmek istiyorlar. Abi ona öyle bir misyon yüklüyorlar ki sanki Şenol var ya, Allah onu o iş için yaratmış. Şimdi bu Güler Topuk hanımefendi emekli olmadan önce Rize Valiliğinde özel kalem müdürüydü. Ama abi öyle oldu ki sanki anası bunu yemek yaparken doğurmuş. Yemek için yaratılmış. Neden birisine ısrarla bir misyon yüklemeye çalışıyoruz? Neden bu koltuk sevdası olanları illa bir koltuklara tutuyoruz? Ya hanımefendi emekli oldun. Git evinde çocuklarınla zaman geçir, torunlarınla zaman. Hayır abi ya. İlla her zaman bir mevki olacak, bir makam olacak, bir koltuk olacak yani. Şimdi bu organizasyona ben gittim, gözlemledim. Bu tür organizasyona kimse kusura bakmasın boş olduğunu düşünüyorum. Bir dünya sıkıntı var, bir dünya sorun var. Trafik felç olmuş, tefecilik işinde kim kimi dolandırmış, kim kime kazık atmış belli değil. Her taraf perişan. Ya bu organizasyonun son dönemlerde Süleyman Tarakçı'ya verilmesi ayrı bir not. Abi Rize'de huzur olsun, liman lokantası olsun bu işin piri kardeşim. Bu işin kitabını yazmış. Süleyman Tarakçı'ya Nayla'nın sahibi. Çünkü çay çarşısını bir yıldızlaştırma. Abi bu toplantıda abi basından bir kişiye bir tabak lahana dahi vermediler. Ha bir yandan sevindim, bir yandan üzüldüm. Lahanayı Türkiye'ye tanıtacaksın bunu. Bunu duyuracak olan basındır, medyadır. Kimse bir satır yazmasa orada kendi kendine yer içer kalkarsınız. Niye verilmedi? Şimdi gelelim ayrıntıya. Medyanın içerisinde homoseksüel olursa, metroseksüel olursa, gay olursa, her şeyden olursa, bir çizgi olmazsa işte böyle adam yerine koyup bir tabak çorbayı çok görürler size, vermezler size. Niye? Çünkü kalite kalmaz, bir saygınlık kalmaz.